En fazla arsızlık yapan kim? En az ders çalışan. En çok uyuyan. En çok konuşan. En çok ağlayan. En çok yemek yiyen. En çok süslü olan. <laughs> En çok gülen. En çok kitap okuyan. En çok kedi seven.
Gerek yok.
<laughs> En çok oyun bozan.
Hüma.
<laughs> En çok bağıran. En az ders yapan. Hiç ders yapmayan. Evde en huysuz. En süslümüz. Evi en çok dağıtan.
Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.